Türkiye'nin en önemli geçiş güzergahlarından biri olan TEM Otoyolu'nun Bolu geçişinde kırk dört gün süreyle yapılan onarım çalışması tamamlandı. Kaynaşlı Abant kavşakları arasında Bolu Dağı Tüneli dahil kalan yirmi üç kilometrelik kesimde tünel portallerinin çelik konstrüksiyon olarak Kaynaşlı yönünde uzatılması ve üç viyadükte beş derz değişimi yapıldı. Bolu Dağı Tüneli'nde tamamlanan çalışmaların ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bölgeye gelerek incelemelerde bulundu ve açılış töreni gerçekleştirildi. Kaynaşlı Kavşağı'ndan otoyolun Ankara istikameti saat on iki itibariyle trafiğe kırk dört günün ardından açılacak. Öte yandan tünelin İstanbul istikametinde ise önümüzdeki yıl aynı çalışmanın yapılacağı öğrenildi.
Açıklama yaptık arkadaşlar. Sen, sen, sen rol çalıyorsun şöyle. Gerekli arkadaşlar olsun bu vesileyle söyleyeyim. Yan tarafta da e, böyle değil ama bir çalışma yapacak arkadaşlar.
Törende konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bu yıl Temmuz ayı içerisinde yoğun yağışların olumsuz etkilerini Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Ordu, Giresun gibi Karadeniz bölgesinin neredeyse tamamında yaşadık. O günlerde de dile getirdiğimiz üzere bu tür afetlerin tekrar yaşanmaması için neler yapmamız gerektiğini masaya yatıracağız. Daha radikal kararlar alacağız ve teknik elemanlarla yapacağımız tespitlerle önlemleri arttıracağız demiştik. Bu önlem ve çalışmaların en önemlilerinden biri hiç şüphesiz Bolu Dağı geçişiydi ve çalışmalarımızı tamamladığımızı belirtmekten memnuniyet duyuyorum dedi.
Bolu Dağı'ndayız. Güzel bir gündeyiz. Ve Bolu Dağı'nda yaptığımız çalışmayı bugün nihayetlendirerek hizmete açmış olacağız. Bildiğiniz üzere son yıllarda iklim değişikliğine bağlı olarak mevsim normallerinin çok üzerinde yağışlarla karşılaşıyor, sel ve toprak kayması gibi olumsuz etkilere maruz kalabiliyoruz. Artık iklim değişikliği ve bunun yol açtığı sorunlar insanlığın ortak meselesi haline gelmiş durumda. Hatırlarsanız bu yıl Temmuz ayı içerisinde yoğun yağışlar, yoğun yağışların olumsuz etkilerini Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Ordu, Giresun gibi Karadeniz, Karadeniz bölgesinin neredeyse tamamında yaşadık. O günlerde de dile getirdiğimiz üzere bu tür faaliyetlerin tekrar yaşanmaması için neler yapmamız gerektiğini masaya yatıracağız. Daha radikal kararlar alacağız ve teknik elemanlarla yapacağımız tespitlerle önlemleri artıracağız demiştik.
Bu önlemler ve çalışmaların en önemlilerinden biri hiç şüphesiz Bolu Dağı geçişiydi ve çalışmalarımızı tamamladığımızı belirtmekten memnuniyet duyuyorum.
Yapılan çalışmalar neticesinde muhtemel heyelan sebebiyle Bolu Dağı Tüneli'nde ulaşımda herhangi bir aksama yaşanmayacağını ifade eden Bakan Abdülkadir Uraloğlu, Bolu'nun ulaşım ağının gelişmesine büyük önem veriyoruz dedi.
Kıymetli arkadaşlar, İstanbul ile Ankara arasında ulaşım sağlayan Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı geçişini Ankara istikametinde yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi günü trafiğe kapatarak çalışmalara başlamıştık. Kaynaşlı Abant kavşakları arasında kalan Bolu Tüneli'nin de dahil olduğu yirmi üç kilometrelik kesimde çok önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Otoyolun Ankara istikametinde erişim sağlayan platformunda üç bin yirmi beş metrelik tünel portalını çelik konstrüksiyon olarak doksan metre uzattık. Tünelin toplam uzunluğu üç bin yüz on beş metreye çıkardık. Böylece tünel portalının uzatılmasıyla meydana gelebilecek olası bir heyelan oluşumunun olumsuz etkilerini ortadan kaldırdık. Yine üç adet viyadükte beş adet derz değişimi ile derzlerin üzerine sıvı membran uygulamasını yaptık. Orta refüjdeki beton bariyerleri de üç kilometre boyunca yeniledik. İnşallah bundan sonra olası bir yağış döneminde bu kesimde daha önce yaşadığımız olumsuz durumların hiçbirini yaşamayacağız.